Selam arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Çok şükür ben de iyiyim. Bu arada saat de sabah saat daha dokuz buçuk. Evden işe gidiyorum. İşte şu anda Güvercinlik'teyim, Bodrum'a doğru. Bodrum Torba'ya doğru yola çıktım. İnşallah bakalım yolda güzel bir şeyler çıkar. Bu motorla alakalı bir önceki e, videomda işte motorun egzozuyla alakalı bilgi verebilir misin? Bu egzozu nasıl açıp kapatıyorsun gibi yorumlar yapılmış. Arkadaşlar ben bu motoru sıfır kilometre aldığım zaman Necdet abiye egzoz seçimi yapıyorduk. Abi egzoz ne yapalım, nasıl yapalım falan filan gibisiyle. Sağ olsun Necdet abinin oğluna buradan da çok selamlarımı söylüyorum ekibin tamamına. Çağlar abi dedi, ar- arabalarda olan dedi açma kapalı vanalı egzozu biliyorsundur abi. Evet. Onu dedi motor için dedi e, uygulayabilirim, yapabilirim abi dedi. Sağ olsun, tamam dedim, öyle yapalım. Hani aslında benim amacım şu. Tabii ki de polis çevirmesinde egzozu kapatayım ama ben e, şehir içinde çok fazla insanlara rahatsızlık vermemek için sabahları genellikle motoru çalıştırırken çok yüksek sesle çalışıyor. E, insanlar uyuyor olabiliyor. Hem o açısını düşündüm, hem de şehir merkezinde işte dolaşırken e, bazı yerlerde egzozu kapatma isteğim oluyor. Anlatabiliyor muyum? Hani insanlar mesela atıyorum ya yanında bir bebek arabası var, içinde küçük bir bebek var. E, sen bu egzozu kapatıp motoru çalıştırıp devam edip ondan sonra ilerleyen yerlerde egzozu açabiliyorum. Hani burada şurada bir vanası var. Aynı normal hani uzaktan kumandalı egzozlar var ya. Uzaktan kumandaya basıyorsun, egzoz devreye giriyor. Araba için bahsediyorum. Basıyorsun kapanıyor, basıyorsun e, açılıyor. Aynı onun gibi motora uyarladık bunu. Yani bu e, şurada bakın. Şimdi mesela ben giderken kapattım. Şu anda egzozumun sesi çıkmıyor motorun. Şimdi bir düğmeyle tekrar basıyorum. İşte bu. Bunu sormuşlar. Hani nasıl oldu, nasıl yapıldı diye. Yani ben motoru daha görmedim. Bu motoru daha teslim almamıştım. Sıfır kilometreyken bu egzoz takıldı. Bu motoru İstanbul'dan aldım. Ben Bodrum'da yaşıyorum arkadaşlar. Bodrum'a teslimata geldiğinde bu motor bu sistem üzerinde geldi. Yani daha rodajdan önce aldım bu egzozu, bu sistemi ben. Onun için nasıl yapıldı, ne yapıldı bilmiyorum. Ama Necdet abiye de güvenim sonsuz.
Allah razı olsun hepsinden. Şimdi birazcık yolumuz açık. Birazcık susacağım çünkü e, motorun üzerinde seyahat ederken her gaz kolu açtığımda arkadaki çıkan egzozun sesi o kadar çok fazla çıkıyor ki. Hani size belki YouTube'da çok gelmiyor olabilir bu. Bana bu kaskın içinde sürekli o egzozun sesi aşırı çok fazla. O yüzden yani bu gaz kolunu çevirdiğimde sizinle sohbet edemeyebilirim. Anlatabiliyor muyum? Çünkü kaskın içi <laughs> olduğu gibi egzoz sesi. Ve ayrıca ben şunu da söylemek istiyorum. Bodrum'a daha önce gelenleriniz bilir. Bu Güvercinlik'ten Bodrum'a kadar bu yol güvenli değil arkadaşlar. Nereden ne çıkacağı hiçbir şekilde belli olmuyor. Birincisi çok fazla yağ, bakın asfalttaki renk değişikliğini görebiliyor musunuz bilmiyorum videodan ama ben onu görebiliyorum. Burada çok fazla kaza oluyor. Burada virajı alamayıp arabayı kaydıran, orta refüje vuran, sağdan şu aradaki boşluklardan hemen caddeye çıkan insanlar. Ve siz burada motorla belli bir süratin üstüne çıkamıyorsunuz. Çünkü göremiyorsunuz yani virajı dönerken ileride kaza mı olmuş ne olmuş göremiyorsun. Yani sen burada çok fazla süratli gidemiyorsun. Anlatabildim mi ne demek istediğimi? Ama ben sizin için video için elimden geleni yapacağım. Sizle sohbet ederken bunu bırakmam gerekiyor. Öbür türlü çünkü sizin kendi konuştuğum sesi size aktaramıyormuşum gibi hissettiriyor. Yani ben özellikle bu motoru sürerken bu Güvercinlik Bodrum yolunda bu yollardaki <clears throat> asfalt renklerinin değişikliğine çok dikkat ediyorum. Bakın şurada geçen gün bir kaza oldu mesela. Bu şeridi komple kapalıydı yani. Dönünce direkt görüyorsun kaza olduğunu. Hani durayım fren yapayım. Şu iki asfaltın arasındaki rengi de fark ediyorsunuzdur yani.
Bu arada bu egzozla alakalı, bu egzozu kapalı bir vaziyette e, gazlamak motora sağlıklı değil arkadaşlar. O sadece sesi o anda kapatmak için kullanılması gereken bir durum. Yani siz şöyle düşünün. Koşan bir insanın koşarken boğazını sıksanız olur mu? Bu da olmaz. Bu da onun gibi bir şey işte.
İnşallah abi, çok güzel makine ya. Acayip.
Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik. Ofisime geldim çünkü. Bu arada bir günde bu YouTube'da bu ofiste bu araçlarla alakalı da bir video çekerim size. Onu da yazanlar olmuş. İşte abi araçlarla ilgili bir video çeker misin gibisiyle. Çekerim arkadaşlar. Bu arada Bodrum Torba'dayım. Ee, Bodrum'da yaşayanlar zaten bu ofisi bilirler. Araçlarla da ilgili de kısa bir tanıtım yaparız bir gün bir videonun içinde. Biraz işim yoğun. Ee, çünkü turizmdeyim. Araba kiralama işi yapıyorum. Telefon trafiğim çok fazla. O yüzden elimden geldiği kadar YouTube'a video çekmeye çalışıyorum. Ee, görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Günaydın Halil abi.